Merhaba dostlar. Bugün sizlere çalıştığım ortamı, atölye tarzı yeri göstereceğim. Ve yeni yaptığımız faset makinasını göstereceğim. Tabii ki atölye diyoruz da atölyemiz öyle dağınık ki fare girse inanın kaybolur. Şimdi uzun bir tatile çıkıyorum. Tatil dönüşü inşallah buraları toparlayacağım. Toparlamak için organizer malzemeler de aldım. Toparlamayı sonraya bıraktım. Hemen şöyle bir bakalım. Bu bizim kaboşon makinamız. Disklerimiz var. Testeremiz var. Değişik malzemelerimiz var. Malzeme olarak yok yok. İnanın. Şunları aldım ki ortalığı toplayalım diye henüz toplamadık. Diskler var. Çeşitli aşındırıcı zımparalar, dremel uçları, bağlantılar, aklınıza gelecek gelmeyecek birçok malzeme türü, petler var. Bir kısmı bunlar. Hepsini göstermiyorum. Evet, bu da yeni çalıştığımız üzerinde faset makinası. Yerine henüz sabitleştirmemiştik. Onun için şu aparatları yaptım. Ayarlı ayaklar koydum ki tam sıfırlama, zemin sıfırlaması yapabilelim. Bakın, iki parça şeklinde yaptım. Çünkü buna daha yükseğe koyabiliyorum. Bu şekilde yüksek açılarla da çalışma imkanım olacak. Hatta istersek tam dikey açı da olabilecek. Bu bakın, bu çıkabiliyor. Bunun yerine ne koyabiliriz? Bunun yerine daha önceki çalışmalarda gösterdiğim kankey, iç bükey çalışmalar için örnek vardı. Bakın şu şekilde kankey. Bu otomatik ama manuel de kullanabiliriz. Manuel de yapabiliriz. Çünkü pembe kolla da devam edebiliriz. Onu buraya yerleştirirsek, buraya, bunu buraya alıp sistem üzerinde yine çalışmaya devam edebiliriz. Burada yeni tasarladığım doplar var. 6 milim.
Arkasını şu şekilde yaptım. Şimdi bir transfer aparatı yapmam gerekiyor. Değişik dop türlerimiz var. Bakın, pirinç malzemeden. Bunları tamamen elde yaptım. Tam oturuyor. Şurası pine geçince hiç oynama yapmıyor. Bakın burun da kendim oydum. Bunlar tornada da yapılabilir. Hatta daha stabil olur. Bu şekilde. Yani epey stabil hale getirdim ama son denemeleri yapamadım. Vaktim kalmadı. Tatile çıkacağım için yine yeşil bir zümrüt kesim denemek istiyordum. Yeşil kalsedondan. Ama kaldı. Bakın burada kol ayarı var. Açı ayarı. Bu şekilde. Yüksekliği de buradan ayarlıyoruz. Yükseklik gayet hoşuma gidiyor. Çok hassas ayarlayabiliyoruz çalışırken. Bu şekilde. Burası da motor elektrik bölümü. 24 voltta çalışıyor motorumuz. Devir ayarlı. Potansiyometre var, devir ayarı var. Ters yön çevirebiliyoruz. Bu şekilde. Evet, amacımız bu. Burayı bir toparlayıp dönüşte inşallah stabil hale getirip faset denemelerine devam edeceğiz. Özellikle ilerleyen dönemlerde normal fasetin dışında bununla da birleştireceğim ve iç bükey, konkev kesim de yapmaya çalışacağız. Evet, uzun bir süre ne yapıyoruz? Tatile çıkacağımız için belki taş videoları falan çekemeyebiliriz. Çalışma, kesim videoları. Araziye çıkacağız. İşte Akdeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, belki Ege'ye doğru tatile çıkıyoruz, dolaşacağız. Hem tatil yapacağız. Fırsat buldukça da arazide olacağız inşallah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.